Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde direktiflere giriş yapacağız. Direktifler e, bayağı Angular'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi. Çünkü H T M L e, elementlerini, hatta attribute'lerini e, manipülasyon yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi isimler verebiliyorsunuz. Ve e, çok özelliği var. Bunlara değineceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk e, yapısal olan, yani Angular, Angular'la gelen e, direktiflerden bahsedeceğim. Daha sonra kendi direktiflerimizi de yazacağız aslında. Ee, aslında P H P kullandıysanız e, include komutunu biliyorsunuzdur. Include ne yapıyordu? Başka bir sayfadaki veriyi olduğu gibi direkt buraya aktarıyordu. Ng include da aynı işi yapıyor. Şimdi arkadaşlar bakın, şuradaki seçtiğim veriyi aynen kesiyorum. Buradan buraya alıyorum. Ve e, buraya ng include yazıyorum. Şunlara ihtiyacım yok şu an için. Benim liste tırnaklar içinde yazıyorum arkadaşlar. Tek tırnaklar içinde. Dosyamın adını yazıyorum. Şimdi e, eğer bunu direkt masa üstünüze bir klasör oluşturup bu şekilde yazarsanız çalışmayacaktır. Çünkü e, bir dosyayı bir dosyanın içine çağırmak istiyorsanız bir e, get post işlemi yapıyorsunuz aslında bir nevi. O yüzden de eğer P H P kullanırsanız zaten buna aşinasınızdır. Bir e, lokal server'a ihtiyacınız var. Ben WAMP server kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İster WAMP server kullanın, ister Visual Studio kurun, orada çalıştırın, fark etmez. WAMP klasörümün içinde bir tane AngularJS klasörü oluşturdum ve Angular ve liste isimde iki tane ki benim iki e, dosyam da burada yan yanalar. Yani e, bir localhost lazım. Yani şurada sizin bir WAMP'a ihtiyacınız var. Şöyle göstereyim. E, şimdi e, bunu çalıştıralım arkadaşlar. Nasıl çalışıyoruz? E, localhost'um var. Benim bende Visual Studio kurulu olduğu için ben seksen iki portuyla ayrıca bağlanıyorum. Size bunu yazmanıza gerek olmayabilir. Direkt şu şekilde de bağlanabilirsiniz. Ama ben seksen iki portu ayrıca bir port kullandığım için seksen iki yazıyorum. Sonra klasörümün adı, sonra da çalıştıracağım H T M L dosyam. Şimdi arkadaşlar bakın, benim o kopyaladığım yer şurası. Ee, şimdi mesela üç seçiyorum, bakın, pardon iki seçtim, direkt geldi. Yazdıklarım direkt buraya gelebiliyor. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız buraya kurallar koymuş, validation'lar. Onlar da hala çalışıyor. Yani mesela ben şurada gelip e, içerik iki K harfiyle yazalım. Bakın burada da direkt yansıdı. Yani ng include sizin e, birden fazla e, yerde kullanacağınız dosyayı include etmenizi sağlıyor. Peki şunları nasıl algılıyor? Bunları aslında şöyle algılıyor arkadaşlar. Siz buraya şu store e, şu controller içinde yazdığınız için o controller referans alıyor. Yani direkt aslında bunu direkt buraya include ediyor arkadaşlar. Yani burada direkt bunu görebilirsiniz anlamında demek istiyor. Şimdi mesela biz bunu kendi e, şeyimizle nasıl yazabiliriz? Peki direktif yazmak istersek. Onu da şöyle yap yapıyoruz arkadaşlar. Geliyorum yukarıya. E, şuraya yazalım. My app diyorum. Direktif yazacağım için şu şekilde yazıyorum. Şimdi direktifime isim vermem lazım. Öncelikle arkadaşlar e, kontrollerde gördüğünüz gibi, e, modüllerde gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Bir isim veriyoruz. E, hangi ismi verirseniz attribute e, veya class veya e, element ismini veriyorsunuz buraya. Yani şunu şöyle açıklayayım. First e, şöyle yapalım. First directive ve e, şurada function'ımızı yazalım. Function. Şimdi arkadaşlar e, benim first directive adına bir tane artık direktifim var. Geliyorum buraya. Neredeydi? Şuradaydı. Şu şöyle kalsın. Bunu sileceğim birazdan. Bakın arkadaşlar, şimdi benim first directive'im burada. Yani ben artık burayı bir mani-, e, H T M L'i ben manipülasyon ettim. Kendi isminde bir direktif oluşturdum. Peki bu e, elementi nasıl oluşturacağım? Araya tire koyuyorum ve D harfini küçültüyorum. Çünkü camel case e, özelliği burada devreye giriyor. Direktif yazacaksanız e, yukarıdaki gibi tanımlayıp aşağıdaki gibi de göstermeniz gerekiyor. Şimdi e, özelliğini belirtelim bizim bu direktifimizi. Geliyorum buraya. Bir return döndürmek zorundayım ve bu return'ün bir function olmak zorunda. Hemen function'ımızı yazalım. Bunun alması gereken parametreler var. Restrict. Şimdi arkadaşlar buraya üç hatta dört tane e, harf yazabiliyoruz. E demek element demek. A demek attribute demek. C demek class demek. M demek yorum demek. Hepsini bir arada kullanabilirsiniz. Tek tek de kullanabilirsiniz. Şimdi biz element kullanacağız. Çünkü neden element? Biz H T M L'deki şunların her birine bir element diyoruz. Yani tag diyoruz. Biz burada dikkat ederseniz ne olarak kullandık arkadaşlar? Bir element olarak kullandık. O yüzden E harfini yazıyoruz. Şimdi ikinci olarak mesela biz include yapacağımız için template diyelim.
Şuraya U R L'i de ekleyelim tabii. Şimdi e, template U R L'imiz neydi bizim? Liste nokta H T M L. Bu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Aslında bir direktif yazdık ve direktifimizi de hemen uygulayalım. Ee, nerede bizim direktifimiz? Burada. Tamam. Şimdi bunu e, şu an siliyorum. Şöyle. Hemen bir bakalım, çalıştıralım. Değişiklik olacak mı? Sayfama geliyorum. F beş diyorum. Şu an çalışmadı. Neden çalışmadı bir bakalım. E, direktifimiz burada. First directive. Şuraya bir bakalım, hatamız nedir? İki tane hata gözüküyor. Hmm. Syntax error'umuz var. Hemen onu düzeltelim. Büyük ihtimal şurada bir hatamız var. Bir daha bakalım arkadaşlar. Şurası ne, ne demek istiyor? Sanırım şunu silersek düzelecek. Ee, şu şekilde kaydedelim. Sayfamızı yenileyelim. Evet. Orada sadece return yapmamız yeterli olacak arkadaşlar. Ee, küçük bir hata, e, kusura bakmayın. Normalde biz e, burada function'a geri dönüş yapıyorduk ama e, direktifte şunda şu an gerek yok. E, burada yapmaya amaçladığımız nedir arkadaşlar? Bakın, bir tane elementimiz var. Şimdi şuraya gelip gelip incelediğimizde göreceksiniz. Bakın, kendi ismimde oluşturduğum direktif bunun içinde ne oldu? Include oldu. Şu an oradaki veriler burada gözüküyor. Şu şekilde de görebiliyorsunuz. Bu derste arkadaşlar anlatmaya amaçladığım şey neydi? Bir direktif, kendi e, custom direktifinizi yazmak. E, direktiflerin nasıl oluştuğunu, element, attribute, class ve yorum olarak oluştuğunu. E, bir sonraki dersimizde bunu hatta class, e, pardon, attribute olarak da kullanabiliriz. E, ng include'dan bahsettik. Ng include nasıl kullanılır, hangi amaçla kullanılır? Yapısal bir e, direktif olduğundan bahsettik. Direktifler geniş bir konu arkadaşlar. Bunlara daha değineceğiz. Yapısal direktifler var bayağı. Onları tek tek değineceğiz. Bu dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.